C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel de diyor ki iktidara geldiğimizde MİT işte pek çok e, önemli düzeydeki, üst düzeydeki kuruluşların başlarındaki yöneticileri yirmi dört saat içerisinde görevlerinden alacağız diyor.
Vesayeti yeniden getirme çabasıdır.
Yani MİT müsteşarını yirmi dört saat içerisinde görevden alacağız diyor bu programda. E, gazeteci de soruyor bununla ilgili liyakatlı bir listeniz var mı diyor. E, ona net bir cevap veremiyor Özgür Özel. Çok kısaca o sesi de bir hatırlayalım. E, Zakir Bey size öyle döneyim. Şimdi Zakir Hocam, Türk Silahlı Kuvvetleri e, belki döneminin en başarılı zamanında sınır ötesi operasyonlar pek çok noktada devreye girmesi,
Şu an Cumhuriyet tarihinin en güçlü zamanıdır. Bakın bu kadar net söylüyorum.
e, Eray Güçler eski bir asker olarak Cumhuriyet tarihinin en güçlü durumunda Türk Silahlı Kuvvetleri diyor.
Evet.
İşte Azerbaycan, Ermenistan Savaşı'ndaki dahli yerli milli silahlarımız, Suriye'deki operasyonlar, Irak'taki operasyonlar ve MİT.
Ya şu an on iki ülkede askerimiz var. Bakın on iki ülkede.
MİT'in nokta operasyonlarıyla son dönemde etkisiz hale getirdiği terörist sayısı yüzün üzerinde, en son arkadaşlarım hatırlattılar. Ee, en son açıklanan yüzün üzerinde nokta operasyonuyla üst düzey teröristleri imha eden bir MİT. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısının değiştirileceği, Genelkurmay Başkanı'nın değiştirileceği, MİT Müsteşarı'nın yirmi dört saat içerisinde görevinden alınacağı bir Türkiye vaat ediyor altılı masa. Bu bir kaos, bu bir açıkça söyleyeyim tehdit dili gibi yansıyor ben bir seçmene. Yani bugün hep konuşulduğu için size <coughs> sormak istiyorum. Bu dil siyaseten doğru mu? Seçmene yansıyan bu. Gözlemliyoruz. Biz de her gün sokaktayız. Seçmen böyle görüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi siyasi partilerin varlık sebebi şudur, siyaset yapmaktır. Darbeler ve müdahaleler siyasi partilerin varlığını ortadan kaldırırlar. Türkiye bin dokuz yüz altmış darbesini yaşadı. Bugün Demokrat Parti'nin devamı olan bir parti o masada. O e, darbede nelerin olduğunu hatırlamaları lazım. Kendilerini temsil ettiklerini düşündükleri insanların aziz hatıralarına e, saygı bakımından bile en azından böyle bir maddeye imza atmamaları lazım. yetmiş bir muhtırasını hatırlayın. yetmiş bir muhtırası yapıldı. Türkiye dokuz yılda on bir hükümet değiştirdi. on bir hükümete rağmen seksen darbesini önleyemedi. Yani gene e, darbeye doğru gitti Türkiye. Ne yazık ki demokrasinin toplumsal tabanını genişletemedi. Ama ben size kısaca bir e, başka tarihten bahsedeceğim. yirmi yedi Nisan E-Muhtırası'ndan bahsedeceğim. Bakın bu yirmi yedi Nisan E-Muhtırası niye verildi biliyor musunuz Türkiye'de? Şöyle hepimiz hafızalarımızı bir canlandıralım. Türkiye Cumhurbaşkanı seçmeye uğraşıyordu. Biz de size seçtirmeyiz diyorlardı sizin istediğiniz adamları. Şimdi o masada oturanlardan bazıları hiç mi utanmıyorlar da öyle bir muhtıra, öyle bir belgeye imza atıyorlar da şuna döneceğiz buna döneceğiz diyorlar. Kimdi bu muhtırayı verenler ve neden cesaret alıyorlardı? Ve bir kısmı kabinenin içindeydi, onlardan birisi kabinenin içindeydi ve ülkenin başbakanı aradığı halde Genelkurmay Başkanı yirmi dört saat telefona cevap vermemişti biliyorsunuz. Sonra da çok lakayt bir şekilde torunumu görmeye gitmiştim filan gibi bir cevapla geçiştirmişti şeyi. Şimdi Bir seçilmiş ülkenin cumhurbaşkanına, başbakanına siz bunları yapabiliyorsunuz. Ülkenin demokrasisine bu kadar hoyratça davranabiliyorsunuz. Ondan sonra da ordu siyasallaşmasın diye bir mekanizma kuruluyor. Siz ısrarla diyorsunuz ki biz siyasallaştıracağız. Siyasetin ta göbeğine çekeceğiz. Dolayısıyla da işinden gücünden uzaklaştıracağız. Herhangi bir üzerinde otorite denetim bırakmayacağız. Onlar da istedikleri gibi yozlaşacaklar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ruhuna aykırı davranacaklar. Bunu mu diyorsunuz bize? Biraz evvel Eray Hoca'nın da dediği gibi tekrar FETÖ'ye vesaireye mi teslim edelim biz bu e, kahraman silahlı kuvvetlerimizi? Bu Mete'nin ordusudur. Böyle lakayt bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili hesaplar, kitaplar yapılmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ruhunda, özünde hiçbir şekilde kendi devletine, kendi milletine, kendi halkına kurşun sıkmak yoktur. Onu korumak vardır, onu büyük, güçlü tutmak vardır. Dolayısıyla da on beş Temmuz'u yaşamış insanlar olarak hepimiz böyle bir garabeti tekrar getireceğiz. Tekrar darbe, muhtıra vesaire gibi kendi işi olmayan işlerle uğraşacak bir silahlı kuvvetlerini başımıza e, bir şekilde e, tekrar e, şey yapacağız, mücadele edeceğimiz bir noktaya doğru taşıyacağız.
Zakir Hocam,
Böyle bir şey olabilir mi?
Zakir Hocam, sizin az önce hatırlattığınız döneme ilişkin o yirmi yedi Mayıs, yirmi, yirmi yedi Nisan e-muhtırası dönemine ilişkin Yaşar Büyükanıt'ın çok kısa bir ses kaydı var.
Bunun demokrasiyle bağdaşır bir tarafı var. Sonra buyurun.
Hazır hatırlattınız, arkadaşlar bulmuşlar, bir dinleyelim hep birlikte, hatırlayalım.
Evet, lütfen.
Değerli basın mensupları, biliyorum biraz sonra bu şey bit, e, konuşmam bittiğinde soracağınız sorunun ilk soru ne olduğunu biliyorum. Şimdi bu konudaki görüşümü açıklıyorum şimdi. Anayasamızda ifadesini bulan laik, demokratik ve sosyal hukuk devleti idealine, devletin üniter yapısına bağlı ama sözde değil, özde ve bunu davranışlarına yansıtır bir şekilde bir cumhurbaşkanının oraya seçileceğine olan inancımı burada belirtmek istiyorum.
Cumhurbaşkanlığına aday olacakları söylenen bazı kimseler var. Hele bir tanesi ön planda onlardan geçiyor. Sizin bu tanımınıza onlar uyuyorlar mı?
Emin Çölaşan mı?
Şimdi ben şunu istirham edeceğim. Ben kişiler bazında konuşmak.
Üzerinde çünkü o.
Zakir Hocam bu dönemi hatırlattınız değil mi?
Evet, tam da bunu hatırlattım şimdi.
Ne, ne büyük ayıp.
Bakın görüyorsunuz.
Çok da iyi oldu hatırlatması.
Ne bir aşağılık şeyler.
Büyük, Büyük Atatürk, Büyük Atatürk En sevdiği silah arkadaşlarını, birlikte mücadele verdiği o halaskar gazileri ne yaptı? Ya üniformanız ya siyaset dedi. Çünkü orduya asla siyaseti sokmam dedi Atatürk. Kendi arkadaşlarına dedi bunu. Birlikte ülkeyi kurtardığı, vatanı kurduğu arkadaşlarına dedi. Siyaset yapacaksanız üniformanızı çıkaracaksınız veya üniformanızda kalacaksanız siyasetin dışında olacaksınız dedi.
Üniformanızı çıkartın.
Ordu siyasete bulaşmaz. Bu bir. Bunun için de devlet mekanizmasını kurar. Kahraman ordumuzun gücünü muhafaza etmesini istiyorsak, ordumuza saygımız varsa, ordumuza sevgimiz varsa, ordumuz göz bebeğimiz ifadesini samimi olarak kullanıyorsak orduyu siyasallaştırmayacağız. Onun dışında tutacağız. En ideal mekanizma kurulmuştur. Kurulduğu için de bugün Türk Silahlı Kuvvetleri nerede operasyona gitse, nerede herhangi bir harekat başlatsa orada muzaffer olarak çıkmaktadır. Başarıyla çıkmaktadır. Bakın zayiatı en az düzeyde, başarısı en yüksek düzeydedir. Bunu bütün uzmanları da değerlendirmektedir dünya yüzünde. Onun için de siz tekrar Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ben eskiye doğru çevireceğim derseniz buradaki maksadınızı ben sorgularım. Nedir sizin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu performansından rahatsızlığınız? Ayrıca da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne nitelikli subay yetiştirmek üzere mektepler tekrar kurulmuştur. Gayet güzel de kurulmuştur. Hem de modernize ederek kurulmuştur. Çağa uygun bir şekilde kurulmuştur. Şimdi ben bir akademisyen olarak söylüyorum. Harp, harp okulu var mıdır? Vardır sonuçta. Fakülte düzeyine gelmiştir. Siz ne, neden bahsediyorsunuz? Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi var mıdır? Vardır. Yani bunların tamamı artık son derece modern bir şekilde, en iyi bir şekilde tedrisatına devam ediyor mu? Ve Türk Silahlı Kuvvetleri gene kaynağını bu ülkenin insanlarından alıyor mu?
Evet.
Alıyor. En mükemmel şekilde yetiştiriyor mu? Yetiştiriyor.
Evet.
Profesyonel bir anlayış gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş.
Evet.
Hareket kabiliyeti daha kolay mı? Kolay. Yani uzmanları çağırın konuşun işte. Eray Bey var burada mesela.
Evet.
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin herhangi bir zafiyeti yok ki. Siz neden bahsediyorsunuz? Yani yeni bir organizasyon için şöyle bir şey olsa, girmiş olduğumuz harekatlarda muvaffakiyetsizlik olsa, çok sayıda şehit versek, gazi versek veya başarısız olsak o zaman sorgularız durumumuzu.
Peki.
Ama tam tersine bir şey var.
Peki Zakir Hocam, çok önemli detayları ortaya koydunuz.
Yani muazzam bir mücadele var. Ülke içerisinde terörü sıfıra indirmişsiniz. Dışarıda da muazzam başarılar elde ediyorsunuz.
Evet.
Ya bunu tartışmaya açmak bile hakikaten çok ayıp bir şey.
Böyle bir dönemde diyorsunuz.
Diğer taraftan Milli İstihbarat Teşkilatınız. Bu böyle laisel tartışma, böyle laletten tartışmalarla olmaz. Hatta tartışılmaz bunlar. Bunlar siyasetin bu böyle e, bir üslupla tartışacağı hususlar filan da değildir. Evet, bir gün iktidar olursanız tasarruf yetkiniz vardır ama bu da kendi üslubu içerisinde olur. Böyle üslupsuz bir şekilde kamu görevlilerine veya ülkesi, vatanı, millet için can siperhane çalışan insanlara karşı böyle tartışmalar kadar ayıp bir şey yoktur.
Hınç ve intikam alma. Bakın bu, bu söylem tarzı hocam öyle değil mi?
Yani insanlar ülkelerini seviyorlarsa, ülkelerini...
Adeta intikam alma söylem tarzı yani.
Buyurun.
Adeta intikam alma söylem tarzı.
Neyden intikam alıyorsunuz bu insanlar?
Kimden intikam alıyorsunuz?
Bu insanlar kelle koltukta, evet.
Neyden intikam alıyorsunuz? Milli İstihbarat Teşkilatı Cumhuriyet tarihine destan yazıyor şu an.
Heh.
Yani neyin intikamını alıyorsunuz siz şimdi?
Evet. Yani şu ülkenin içerisinde huzur ve güven içerisinde nefes alıp veriyorsak bu insanların fedakarca davranışlarıyladır.
Anlamak mümkün değil.
Şehit ve gazilerin fedakarlıklarıyladır. Bu çalışan insanların güvenlik görevlerinin, güvenlik güçlerinin, efendime söyleyeyim istihbarat birimlerimizin çok fedakarca çalışmalarıyladır. Bunlara yani bu insanların şevkini azaltacak konuşmalardan sorumlu siyaset kaçar.
Evet.
Muhalefet olmanız sizin bu insanların şevkini kırma hakkını size vermez.
Peki hocam.
Yani eleştiriyle baltalama arasındaki yani farkı herhalde hepimiz biliyoruzdur.
Peki hocam. O farkı ortaya koymaya çalışıyorsunuz.
Yani burada artık eleştirinin ötesinde doğrudan doğruya sekteye uğratmak, çelme takmak gibi bir anlayış var.
Evet.
Temel problemimiz de bizim burada işte.
Evet.
Onun için söylüyorum. Bu insanlara karşı herkesin daha saygılı bir üslup içerisinde hareket etmesi lazım. Dereyi görmeden paçayı sıvayamazsınız.
Zakir Avşar, çok teşekkür ediyorum hocam.
İktidar olursunuz. Kimle çalışmak isterseniz istersiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir...
Kimle istemezseniz istemezsiniz. Bu ülkede hükümetler gelmiş geçmiştir ama hükümetler hiç kimsenin haysiyetini incitmemiştir. Bunu da söylemek lazım. Bürokratın bir haysiyeti vardır.
Hı hı.
Çalışmak istemezsiniz, güle güle dersiniz ama incitme hakkınız yoktur.
Evet.
Böyle bir şey yok. Bay Kemal ben geliyorum.
Hikmet Bey.
İşte bilmem ne ben Kemal geliyorum. Böyle ya bu üslup bir ana muhalefet liderine kesinlikle yakışmıyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Zakir Hocam. Programımızın sonuna da geldik. Hikmet Bey'e bir iki dakika hemen dönmek istiyorum. Şimdi bu tehdit dili var. İşte MİT'e yönelik, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik bir tehdit dilinden bahsediyoruz. Komuta kademesi haddini bilsin diyen Kemal Kılıçdaroğlu bugün bunları ortaya koyuyor. MİT yüzün üzerinde üst düzey P K K'lıyı etkisiz hale getirmiş sınır ötesinde. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü. Bütün böyle bir kaos vaadi ama bir de bir gerçek var ortada. Yani meclis aritmatiği de önemli. üç yüz altmış milletvekili yasa çıkartacak, referanduma gidecek dört yüz milletvekili. Biz yani bunlar konuşuluyor ama yani bizi yani seçmeni bir anda yormak adına mı konuşuluyor? Bunlar ha deyince olacak şeyler mi? Böyle bir gücü elde edebilir mi sizce altılı masa ki bu kararları, bu yani ortaya konulan bu kaos hedeflerini elde edebilecek gücü elde edebilir mi? Böyle bir özgüvenle konuşuyor ama sizce mümkün mü şöyle bir tablo Hikmet Genç?
Bir iki dakikada anlatacak bir şey değil bu. <laughs> Bir iki dakikam var dediniz ya, o yüzden baştan söyleyeyim.
Bence siz yapabilirsiniz. Buyurun.
Ben şu tabloya girmeyeyim bir defa. Çünkü bir iki dakikada toparlayamayız. Ama ben çok kestirmeden, çünkü konuşuldu da çok detaylı bir şekilde. Komutanım Zakir Bey, Sayın Vekilim çok net bir şekilde tabloyu ortaya koydu aslında. Barkolarda üzerinden geçildi. Bence temel sorun şu. Ee, ilk başta söylediğimin arkasındayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ağır bir kuyruk acısı var son yirmi yıldır. Cumhuriyet Halk Partisi yetmiş yıldır iktidara gelemiyor. Gelememesinin sebebi bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'ne tenezzül etmez. Çünkü bu millet Stockholm sendromuna duçar olmadı ve olmaz. Yani cellatına aşık olmadı bu millet. Tek parti döneminde yediği zulmü bilir, yapılan zulmü bilir, vermez. Şimdi bütün sorun şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında en büyük kuyruk acısı, en büyük acısı, bütün bu söylemleri hepsini toplayın bakın. Çok detaylı konuştuk diye. Saatlerce de konuşulur. Mesele şu, Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelemeyeceğini kendileri de biliyor. Yıllar boyunca iktidarda olmadılar ama çok klişe ve çok doğru bir cümle var. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda değilken dahi biraz önce vermiş olduğunuz o e, büyük anıtı konuşmasında olduğu gibi ya yargı vesayetiyle ya askerlerle ya cuntacılarla iş tutarak kendi iktidarlarını sürdürdüler. Gerçek iktidarı kaybettiler bu son yirmi yılda. Çünkü temelde sorun şu. AK Parti döneminden sonra Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'de çok büyük bir dönüşüm oldu. O yüzden ben girizgahta büyük bir devrim yapmıştır Recep Tayyip Erdoğan. Yaptığı en büyük devrim Türkiye'de birçok şey yapmıştır. Yıllarca tartışırsın yaptıklarını. Hı hı. Türkiye'deki vesayet odaklarına tırpanı vurmuş ve Türkiye'deki o darbeci, cuntacı e, şeyleri, vesayet odaklarını yok etmiş ve Türkiye'de gerçek demokrasinin gelmesi sebep olmuştur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin o vesayet odakları üzerinden sahip olduğu gücü tamamen kaybetmesi sebep olmuştur. Ve bugünkü konuştuklarımız aslında niye böyle yaptı? Niye böyle söylüyorlar? Niye böyle oldu? Acaba Avrupa'yı peşkeş mi çekecek? Gibi soruların tamamı tecahülü ariftir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğu bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi içinde halk olup halkçı olmayan bir partidir ve sadece faşizan statükoyla ayakta kalır. O yüzden istediği şey şu: tekrar eski vesayet sistemi gelsin. Onlar da iktidarda olmayacaklarını biliyorlar.
Peki.
Gelemeyeceklerini biliyorlar. Sadece tek şansları var. O da Türkiye'de bir kaos ortamı olursa, cuntacılar tekrar iktidarda olursa, tekrar Genelkurmay'ı bu şekilde dizayn ederlerse ki o şeyde biliyorsunuz genel Yaşar Büyükakın'ın konuşmasına ve iyi muhtarın altına imza atarım diyordu o zaman C H P'li vekiller.
Peki. Peki.
İstediği kaos ve eskiye dönüş.
Hikmet Genç. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ki
Bütün konuklarıma çok teşekkür ediyorum. Eray Hocam çok sağ olun. Sayın Nazım Maviş, Zakir Avşar çok teşekkür ediyorum. Ee, uzun uzadıya kapatamıyorum. Süremizi çok aştık. Memleket meselesinden iyi geceler herkese.